Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün çay saatleriniz için çok nefis bir alternatif tuzlu kek tarifim olacak. Buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. 4 adet oda ısısındaki yumurtamı kaseme alıyorum. Üzerine bir klasik su bardağı yoğurt ekliyorum. 1 su bardağı sıvı yağ. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. İlk etapta bunları bir çırpacağım. Çırpma işlemimi tamamladım. Harcımın üzerine şöyle bir şişe maden suyu ekliyorum. Ve 2 klasik su bardağı unumu ekliyorum. Kabartma tozumu eklemeyi unuttum. Bir pakette kabartma tozumu ekliyorum. Şimdi kek harcımın üzerine doğramış olduğum 2 adet patateslerimi ekliyorum. Minik minik doğradığım kapya biberlerimi de ekliyorum. Ve şöyle yarım demet kadar da dereotumu ekliyorum. Son olarak 1 su bardağı kadar peynir ekliyorum. Harcım hazır oldu. Şimdi yağlamış olduğum fırın kabıma aktaracağım. Ve kekimin üzerine son olarak şöyle susam serpeceğim. Kekimizin tüm yapım aşamalarını tamamladık. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında güzelce kızarıncaya kadar pişmeye bırakıyoruz. Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Çay saatleriniz için çok nefis bir alternatif gerçekten. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.